Bugün milyonlarca insanı etkileyen gerçekten çok önemli bir konuya dalıyoruz. Gelin depresyon ve bilişsel davranışçı terapiyi birlikte adım adım anlamaya çalışalım. İşte bu görüntü bence her şeyi anlatıyor. Depresyonun ne kadar ağır bir yük olabileceğini çok iyi özetliyor, değil mi? Hani deriz ya, kötü bir gün geçirdim. İşte bu ondan çok ama çok daha fazlası. Beyni, bedeni, ruhu, her şeyi etkileyen karmaşık bir tıbbi durumdan bahsediyoruz. Peki nedir bu depresyon tam olarak ve bilişsel davranışçı terapi gibi güçlü araçlarla bununla nasıl başa çıkabiliriz? Gelin bu soruların cevaplarını arayalım. Şimdi başlamadan önce çok önemli bir ayrım yapmamız lazım. Gündelik hayatta hepimiz kullanırız. Bugün çok depresifim ya da depresyondayım deriz. Peki bu gündelik kullanım ile doktorların teşhis koyduğu o klinik depresyon arasında ne gibi farklar var? İşte ilk olarak buna bir bakalım. Evet, işte karşımızda işin tıbbi tanımı. Bakın ne diyor? Depresyon bir sendrom. Bu ne demek? Yani bir sürü farklı belirtinin bir araya gelerek oluşturduğu bir tablo aslında. Sadece moral bozukluğu, duygusal bir çöküntü değil. Düşüncelerinizin yavaşlamasından tutun da konuşmanıza, hatta fiziksel hareketlerinize kadar her şeyi etkileyen, her şeyi yavaşlatan bir durum. Ve belirtilere baktığımızda durumun ne kadar kapsamlı olduğunu çok daha net görüyoruz. Bakın, sadece üzgün hissetmekten bahsetmiyoruz. Uykunuzdaki değişiklikler, ya çok uyuyorsunuz ya da hiç uyuyamıyorsunuz. İştahınızdaki oynamalar, kilo alıp vermeler, sürekli bir yorgunluk, enerji kaybı ve belki de en zoru değersizlik hissi, konsantre olamama. Gördüğünüz gibi bu tüm vücudu ve zihni saran bir deneyim aslında. Peki bu durum ne kadar yaygın? İşte bu rakamlar gerçekten çok çarpıcı. Hayatlarının bir döneminde kadınların neredeyse 1/4'ü, erkeklerin ise %12'sine yakını depresyonla karşılaşıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu etrafımızdaki pek çok insanın yaşadığı çok ama çok yaygın bir sağlık sorunu. Ve en önemlisi şu, eğer bunları yaşıyorsanız yalnız değilsiniz. Peki ama neden oluyor bu? Bunun basit tek bir cevabı yok maalesef. Şöyle düşünün, bir yanda genetik yatkınlığımız yani aileden gelen bir eğilim var, diğer yanda beynimizin kimyası var ve bir de üstüne yaşadığımız zorlayıcı olaylar, travmalar ekleniyor. İşte bütün bunlar bir araya gelince depresyon tablosu ortaya çıkabiliyor. Yani bu kesinlikle bir irade zayıflığı falan değil, biyoloji ve hayatın kendisinin karmaşık bir etkileşimi. Şimdi gelin işin biraz daha derine inelim. Bilimin bize ne söylediğine bakalım. Özellikle stres. Hayatımızın bir parçası olan bu stres vücudumuza, beynimize biyolojik olarak tam olarak ne yapıyor? Dışarıda yaşadığımız bir olay nasıl oluyor da içeride kimyamızı bu kadar derinden etkileyebiliyor? İşte şimdi bu süreci aşama aşama göreceğiz. İşte ilk aşama. Sağlıklı bir sistemimiz var diyelim. Lastik bir top gibi düşünün. Bir stres faktörüyle, yani duygusal bir travmayla karşılaştığında sistem biraz esniyor, etkileniyor ama sonra hop tekrar eski haline, dengesine dönüyor. Herhangi bir kalıcı belirti ortaya çıkmıyor.
Bu, hepimizin sahip olduğu normal ve sağlıklı başa çıkma mekanizmasıdır. Ama peki ya stres sürekli hale gelirse? İşte o zaman ikinci aşamaya geçiyoruz. O lastik topa sürekli vurduğunuzu düşünün. Bir süre sonra ne olur? Direnci azalır, aşınmaya başlar. İşte sistemimiz de tam olarak böyle. Henüz ortada tam bir depresyon tablosu olmasa da sistem artık hassaslaşmış durumda. Yani gelecekteki darbelere karşı çok daha savunmasız, çok daha kırılgan bir hale geliyor. Ve işte üçüncü ve son aşama. Sistemin artık dayanamadığı nokta. Kapasite aşıldığında denge tamamen bozuluyor. Ve işte tam bu noktada o başta saydığımız bütün o belirtiler ortaya çıkıyor ve klinik depresyon tablosu kendini gösteriyor. Tekrar altını çizmek istiyorum, bu bir irade zayıflığı değil, bu biyolojik bir sistemin aşırı yüklenmesi ve çökmesinin kaçınılmaz bir sonucu. Bütün bu bilimsel gelişmeler bizim depresyona bakış açımızı gerçekten de kökünden değiştirdi. Bakın eskiden ne düşünülüyordu, şimdi ne biliyoruz. Eskiden ya kişinin yapısı böyle deniyordu ya da sadece kötü bir olaya verilen bir tepki olarak görülüyordu. Şimdi ise biliyoruz ki bu biyolojiyle çevrenin iç içe geçtiği karmaşık bir süreç. Eskiden kimyasal dengesizlik gibi basit bir açıklama vardı, şimdi ise beyin hücrelerinde gerçek, fiziksel değişiklikler olduğunu gösteren kanıtlar var. Hal böyle olunca tedavi de değişti. Bekleyip görelim yaklaşımı yerini kişiye özel, daha hızlı ve kararlı müdahalelere bıraktı. Peki, anlayışımız bu kadar geliştiğine göre tedavideki hedeflerimiz ne olmalı? Yani etkili bir tedaviden ne beklemeliyiz? Gelin şimdi de bu iyileşme yolculuğunun hedeflerine bir bakalım. Tedavinin 3 tane temel hedefi var. Birincisi tabii ki belirtileri azaltmak. Yani o an yaşanan acıyı, zorlukları hafifletmek. İkincisi işlevselliği geri kazanmak. Bu ne demek? Tekrar işinize gidebilmek, arkadaşlarınızla görüşebilmek, hayattan keyif alabilmek demek. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, nüks riskini en aza indirmek. Yani ileride bu durumun tekrar yaşanmasını önlemek. İşte bu üçü bir araya geldiğinde tam bir iyileşmeden bahsedebiliriz. İşte bu hedeflere ulaşmak için elimizdeki en güçlü araçlardan biri de bilişsel davranışçı terapi ya da kısaca BDT. Peki nedir bu BDT? Gelin şimdi bu yönteme biraz daha yakından bakalım. Bu dedektif benzetmesini çok seviyorum çünkü BDT'nin ne yaptığını harika bir şekilde özetliyor. BDT size kendi zihninizin Sherlock Holmes'u olmayı öğretiyor aslında. Zihninizden geçen o olumsuz otomatik düşünceleri birer ipucu gibi yakalıyorsunuz ve sorgulamaya başlıyorsunuz. Dur bakalım, bu düşündüğüm şeyin bir kanıtı var mı? Ya bu olaya bambaşka bir açıdan bakmak mümkünse? İşte bu sorgulama zamanla size düşüncelerinizi, dolayısıyla duygularınızı ve davranışlarınızı yönetme becerisi kazandırıyor. Peki BDT kimler için iyi bir seçenek olabilir? Aslında liste oldukça geniş.
Belki ilaç kullanmak istemiyorsunuzdur veya yaşadığınız depresyon hafif ya da orta düzeydedir. Hayatınızda başa çıkmanız gereken belirli stres kaynakları vardır. Hatta sadece ileride tekrar sorun yaşamamak için yeni başa çıkma yöntemleri öğrenmek istiyor olabilirsiniz. İşte tüm bu durumlarda BDT gerçekten çok güçlü bir seçenek. Ve işte en can alıcı nokta. Yapılan birçok çalışma gösteriyor ki BDT ile tedavi gören kişilerde sadece ilaç kullananlara göre depresyonun tekrarlama riski daha düşük. Neden? Çünkü BDT size balık vermiyor, balık tutmayı öğretiyor. Size ömür boyu kullanabileceğiniz bir zihinsel alet çantası sunuyor. Bu da sizi gelecekteki zorluklara karşı çok daha dayanıklı hale getiriyor. Şimdi tedavideki nihai hedef tam remisyon dedik. Yani belirtilerin neredeyse tamamen ortadan kalkması. Peki bu neden bu kadar önemli? Yani sadece biraz daha iyi hissetmek yeterli değil mi? Cevap kesin ve net bir hayır. Neden olmadığını şimdi göreceksiniz. Bu grafik bence durumu çok net özetliyor. Bakın, tam iyileşme yaşayan, yani remisyona giren hastaların %77'si 6 ay sonra normal günlük işlevlerine dönebiliyor. Ama kısmi iyileşme yaşayanlarda bu oran %47'ye düşüyor. Aradaki fark neredeyse %30. Bu hayat kalitesi açısından kelimenin tam anlamıyla bir uçurum demek. İşte bu yüzden tedavideki hedef, işte idare ediyorum değil, her zaman tam iyileşme olmalı. Ve işin en inanılmaz tarafı ne biliyor musunuz? Bu fark sadece psikolojik değil. Tam iyileşmenin beyinde yarattığı gerçek, ölçülebilir fiziksel değişiklikler var. Bu görüntüler gerçekten de inanılmaz. Tedavinin depresyon sırasında değişen beyin aktivitesini nasıl normale döndürebildiğini görüyoruz. Ama asıl şaşırtıcı olan sağdaki bilgi. Remisyona giren, yani tam iyileşen hastaların beyninde hafıza ve duygular için hayati olan hipokampüs adındaki bölgenin hacminde, yani boyutunda belirgin bir artış olduğu görülüyor. Yani iyileşme soyut bir şey değil. Beynimiz kelimenin tam anlamıyla kendini onarıyor, iyileştiriyor. O zaman gelin bu sunumu en başta sorduğumuz o güçlü soruyla bitirelim. Düşüncelerimizi değiştirerek hayatımızı gerçekten değiştirebilir miyiz? Bilişsel davranışçı terapinin ve modern bilimin bize gösterdiği cevap umut dolu bir evet. Zihnimizin çalışma şekline müdahale ederek sadece duygularımızı değil, beynimizin fiziksel yapısını ve dolayısıyla hayatımızın gidişatını yeniden şekillendirebilecek o inanılmaz güce sahibiz.